Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka Skyrim oynanış videosu ile birlikte karşınızdayım. En son Delphine'e gidiyorduk. Diplomatic Immunity görevini yapmak üzere. Onunla konuşacaktık. Şimdi oradan onun bulunduğu yere gidelim. Biraz hızlı davranalım istiyorum çünkü malum biraz uzun bir seri olacak. Olabildiğince hızlı bitirelim. Main quest'leri en azından.
Come on in. We got
I don't think you were followed. Come on. I have a plan.
Emin misin takip edilmediğimizi? Şimdi oyunda şöyle bir bug var. Buradaki altınları aldım ya ben. Bir süre sonra bu eleman bana şey gönderebilirdi. Suikastçı muikastçı. Ama gelin görün ki unofficial patch bunu düzeltiyor. Bu bir bug aslında. Orada ya altınları ben alabiliyorum aslında. Ama bug gönderiyor.
I figured out how we're going to get you into the Thalmor embassy.
Niye kapıda konuşuyoruz?
That would be a bad idea. I'd be too likely to attract the wrong kind of attention.
Thalmor Embassy'ye gideceğiz. Thalmor elçiliğine. Sen gelmiyor musun diye sordum.
But they don't know you at all yet.
Bu kötü bir fikir olabilir dedi.
The Thalmor ambassador, Elenwen, regularly throws parties where the rich and connected cozy up to the Thalmor.
Thalmor'dan bir sonraki bölümde bahsederiz. Zaten bu bölümde oraya gidene kadar bir aile vakit geçer.
I can get you into one of those parties. Once you're inside the embassy, you can get away and find Elenwen's secret files. I have a contact inside the embassy.
Elenwen'in gizli dosyalarına erişmemiz gerekiyormuş.
He's not up for this kind of high-risk mission, but he can help you.
Büyük bir riski varmış bu görevin, dikkat etmem gerektiğini söylüyor.
His name is Malborn.
Malborn adlı bir Wood Elf varmış.
Wood Elf. Plenty of reason to hate the Thalmor.
Onunla konuşmamız gerekiyormuş. Ona güvenebilirmişiz oraya gittiğimizde.
You can trust him.
Bizi yönlendirecekmiş.
I'll get word for him to meet you in Solitude at the Winking Skeever. You know it? While you're doing that, I'll work on getting you an invitation to Elenwen's little party.
Elenwen'in partisini davet alabilecekmişiz Skeever'da.
Meet me at the Solitude Stables after you've arranged things with Malborn. Any questions?
No.
Sounds good. Be careful.
Okey. Şuradan çık ya. Heh. Hızlı girince anca. Bir alchemy ingredient'ımız yok değil mi? He, doğru, eve yerleştirmiştik. Olsun.
What? Something you're still confused about?
Sana what? Burada ne var? Bunu alalım. Horsehide de varmış. Bak bunları da alalım. Bunları da alalım. Yiyeceğiz neticede.
We got rooms and food.
Bunları da <laughs> alabiliyoruz.
Drink, too.
<laughs>
I cook. Ain't much else to tell.
Şunu da. Bunları alabiliyor muyuz? Oha, her şeyi alabiliyorum. Güzel.
Bunlar iyi. Yemek yapabiliriz. Tuz lazım bize daha çok aslında. Bu ne ya? Spigot. He, şunların ağzına yerleştirilen şey. Derby Dragons. Bayağı bildiğiniz gözlerin önünde soyduk burayı ya. Delphine'le aramız iyi olduğu için bir sıkıntı çıkmıyor. Şimdi burayı soyduk diye sonradan umarım bir şey göndermez bize ya. Onu belki bak unofficial patch düzelttiler diye hatırlıyorum ama
I'm just a cook, lad.
hadi bakalım. Şimdi şurada bir yemek yapamıyoruz. Nerede yapacağız yemeği? Sen yemeği nerede pişiriyorsun?
I ain't looking to make friends.
I cook diyor. You cook where?
Be careful.
Sus be. Tamam, burada pişiremiyoruz. <laughs> O zaman dışarı çıkalım. Aa, bizim şeyin evi vardı. Gitti mi? Hani benim de evimde orası? Çok ayıp ya. Neyse. O zaman gideceğiz. Şimdi yapmamız gereken şey Solitude'a gitmek. Önce buradan Whiterun'a gideceğiz. Whiterun'dan Solitude'a gideceğiz ama öncelikle Virginian Caller'ın şeyini verelim. Ondan önce Ivory'de gidip hani Greybeard'lara torba bırakmıştık ya yiyecek için, spa için. Klimek'in. Onun görevini alalım. Yani teslim edelim, almayalım. Klimek. Nerede ki Klimek? Kim bilir nerede? Ben
Have you heard? There's been another dragon attack.
Klimek, Belstar.
Pinesgrove.
Sen kim? Gvilin.
Those bears are so angry.
Klimek'le sen konuşmuştun.
I hope you can do something about it.
Ayılarla ilgili bir sorunları varmış. Onu da hallediyoruz. Heh, Klimek burada evi. Şimdi save edelim. Klimek'in evi hala kilitli. Heh. Çık. Yok ki. Orada mı acaba? Yok, orada da değil. Nerede bu ya? Anda mı duruyor?
Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to High Hrothgar.
High Hrothgar'a gittim geldim bile ben ya.
Just let me know.
Klimek burada da değil.
Speak, El. Hmm?
Big friend and in Melon. Şimdi şurada bu adamın evi hala niye kilitli? Nerede kendisi ayrıca? Bak, return to Klimek. Klimek. Burada abi işte evin içinde adam. Ama çıkmıyor dışarı. Manyak mısın? Çıksana ya. Bir de biz içeriği açsak ne olur? Bunlar bizi yakalar. Oo, guardlar gelip gidiyor ya. Yalnız bu şaka mı? Böyle bir bug yoktu ki oyunda. Açacağım, yapacak bir şey yok. Klimek. Neredesin? Buradasın.
Can't a man have a bit of privacy? Get out of here. I'm warning you.
Bounty kazandık bir de ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oturuyorlar içeride. Çıksanız arkadaşım dışarı. Hala içerideler ya. Bug'a bakar mısınız? Akşam olunca çıkarsın ama sen. Handa var mıdır o? Bir bakalım gitmiş midir hana?
Welcome to the Vilimir Inn.
Gitmemiş ki.
If there's anything I can get you, just let me know.
Handa kimse yok. Adam çıkmıyor da dışarı. Neyse. Biz buraya... Bu ne ya? Ha. <laughs> Bunlar şimdi bize sorabilir. Acaba orada başka bir şeyle karşılaştın mı ki? Yeah. Biz de diyeceğiz ki yo.
Bunları hala alamıyoruz. Uyuyor ya. Kalk.
Ah, you've retrieved the horn of Jurgen Windcaller. Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn.
Resmi olarak seni Dragonborn olarak
You are ready to learn the final word of unrelenting force,
karşılamamızı yapacağımız seremoniye gidelim dedi.
which means push.
Pusuda öğreneceğiz şimdi. Force Balance Push. Bu arkadaş öğretecekmiş bize. Wulfgar. Biz ona geçelim de. Unrelenting Force. Ha.
With all three words together, this shout is much more powerful. Use it wisely.
Wisely.
Master Wulfgar will now gift you with his knowledge of Da.
Zekice kullanacağım, merak etmeyin. Pusro'da öğrenmiş olduk.
We have completed your training, Dragonborn. We would speak to you.
Konuşun.
Stand between us and prepare yourself.
He, Dragonborn olarak beni şimdi resmi olarak tanıyacaklar.
Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you.
Bu da bir ayin gibi.
Mingra Crossis Saran Strundu Osti Valar Kro Pran Now
Bu aynı zamanda Alduin'e bir mesaj. Yani denk al mesajı.
Al Umu Ufaninu Tobakin Al Sulek Dokan Al Sulek Doshor Ark Al Sulek Do Atmorazu Meisdu Isir Ovazebro Davan Da Rock.
Dovahkiin, you have tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed. High Hrothgar is open to you.
High Hrothgar artık bana açık. Benim de evim oldu High Hrothgar artık. O zaman bu demek oluyor ki. <laughs> Evet. Doğru. Bu ne? Doğru. Bunları da alalım. Bunları okuyalım. Ama bunlar arasında şu an bana bunu söyleyecek olan bir şey yok aslında. O yüzden ben doğrudan materyal toplamaya devam edeceğim. Adamlar akşam yemeğinde potion içiyor ya. Bu ne? Chicken egg. Kuru kafa mı aldım ben az önce? Bunu bırak ya. Evet. Geç. Bunu da al. Bunu al. Bu ne? Void Salt. Olur. <clears throat> Burada ne varmış? Bir şey yok. Uriel Septim 7. Short Life. Aynen bu Oblivion'daki Uriel Septim. Kısa da değil ömrü aslında ama. Tamam. Burada işimiz bitti şimdi. Çıkıyoruz. Kullanalım mı? Sırada. Ama bir düşman üzerinde kullanırız. Şimdi kullanmayalım. Evet. Buraya tekrar bakalım ya. Görevi verelim artık, bitsin. Heh, sonunda çıkmış. Gel lan buraya soytarı.
Is it absolutely necessary for you to bother me right now?
Ah, good to see you again. Quite a climb. Anyway, much appreciated.
Ne verdim?
Here, take this for your troubles.
500 altın. Oha süper. Eve yeni eşyalar <laughs> alırız.
Evet, şimdi. Burada işimiz tamamen bitti. Bizim gitmemiz gereken yer Solitude. Solitude'a yürüyerek de gidebiliriz aslında buradan, Mortal'dan. Aynen. Öyle yapalım. Burada satıcı yoktu. <laughs> O yüzden hiç buraya girmeyeceğim bile. Buradan devam edelim. Zaten doğru yönden gidiyoruz. Ben şöyle bir düzelteyim de. Okey. O dragon mı var yine burada? Arkadaşım bir gidin ya. Bir rahat bırakın burayı ya. Buraya... Her yerdeler. Böyle bir şey olamaz. Hah, şurada. Gel de bir kullanalım senin üzerinde şunu ya. Ama burada çok dar alan. Burada da kesilmez ki o dragon. Şu taraftan gideceğiz. Böyle. Şimdi o zaman biraz Solitude'dan bahsedelim. Olur mu ki? Olur bence. Solitude Sky... Oh. Oh, tutturdu bak. Frost Spider'a Frost'la saldırmak. Şöyle yapalım. Hı. Daha varmış. Bunların poison'ı pardon. Şimdi Solitude Skyrim'in kuzey batısındaki sahilde yer alan Hafingar denilen bölgede bir şehir. Skyrim'in bütün şehirlerinin arasında en büyüğü kendisi. Ve tabii ki High King, Skyrim'in High King'inin, ölmeden önceki Skyrim'in High King'inin başkentiydi. Yani tahtı oradaydı kendisinin, Toryg'in. Şimdi eşinin, Elisif'in tahtı orada. High King hala Elisif olarak, High Queen aslında. High Queen hala Elisif olarak görülüyor burada.
Bütün bir şehir doğal bir şekilde oluşmuş olan bir köprünün, yay gibi bir köprünün, yani Sea of Ghosts'un, Hayaletler Denizi denilen yerin şurası. Sea of Ghosts burası. Şu gördüğünüz mouse'la gösterdiğim yerler hep Sea of Ghosts. Buradaki arkın üzerine, yayın üzerine doğal oluşmuş, yayın üzerine inşa edilmiş bir şehir ve çok önemli binalara sahip. Imperial Legion'ın merkezi de burada. Ve East Empire Company Warehouse'u burada. East Empire Company açıklayacak olursa aslında onu da açıklayabiliriz de çok gerek var mı emin değilim. Solitude'da bir dokta yer alan warehouse bu. Kendisi bu warehouse tabii ki şey gibi düşünün bunu. Bir Hamburg limanı gibi düşünün. Hamburg limanı gibi bir yer burası. Blue Palace var aynı zamanda Bard's College. Bunları yiyelim mi? Ne diyorsunuz? Yiyebilir miyiz ki? Yiyemeyiz bence. Şu an 4 kişiler ve çok kişiler.
Hey, what are you doing?
Aa, birbirlerine girdiler. Tamam. Biz buradan uzaklaşalım. Bard's College var dedik. East Empire Company Warehouse var dedik. Imperial Legion'ın Headquarter var dedik. Solitude'da. Skyrim'in başkenti olarak dediğimiz gibi ölmeden önce High King'in tahtı oradaydı. Torygg, High King Torygg'in tahtı oradaydı. Stormcloak'lardan Ulfric Salah'ın High King'i öldürmediği zamandaki, burada ne oluyor? Birbirlerine girmişler. <laughs> Bu arada Immersive Patrol genişleme paketi yok. Immersive Patrol moduyla olan bir şey. Böyle ortalıkta bunlar dolanıyor. Thalmor'da olduğu gibi Imperial'la Stormcloak'lar da dolanıyorlar. Bunlar ölünce lootlarını alıp gidebilirsiniz. <laughs> Ama şimdi de alabilirsiniz lootlarını. Şöyle şöyle yapalım. Pahalı olanlarını alalım. <laughs> Yaptığımız şeye bakar mısın? O Imperial Bow. Imperial eşyaları daha pahalı. İyi bize vurmuyorlar arada.
Üzerimiz ağırlaştı. <laughs> Dur. Şunu at. Bunu atma. Bunu giyelim. Bunları at. Imperial'larınki daha pahalı. Bunda ne var? Bazılarında para da olabiliyor. Lydia ne yapıyor bunlar Lydia? Bildiğiniz savaş var şu an burada. <laughs> 115, 12 ağırlığı var. Bunun 2 ağırlığı var. Bunun 10. Şunları alalım o zaman. Tamam, bize bu kadar yeter ya. Üstümüz ağır zaten. Hadi. Evet. Bu ne yapıyor? Ne diyorduk? High King Torygg ölmeden önceki şeyi burası. Tahtıydı. Şu an bir Thalmor elçiliği de var Solitude'da ki zaten oraya gidiyoruz. O görevi yapmaya gidiyoruz. Şu anki Torygg öldükten sonraki Jarl'ı Elisif the Fair, High King'in yerine gelen bir yönetici Solitude'da. Blue Palace'ta yer alıyor kendisi. Konuşlanıyor. Blue Palace şehrin en sonundaki, en uzak sonundaki şeyde. Şurada görüyoruz zaten mavi olduğunu. Şu Blue Palace'ta High King oturuyor. Şu an Elisif var ama Elisif the Fair. Şehre ilk girdiğimizde bir şeyle karşılaşacağız. Suikast diyecektim. İdamla. O bir görevle aslında doğrudan bir bağlantısı yok onun. Roggvir adlı bir kişinin idamıyla karşılaşacağız. Roggvir bir Stormcloak Nord Warrior. Şu neymiş? Şunları bir alalım. O Merchant şeyini basmışlar. Bunları satarız. Roggvir'in kız kardeşi Greta'ya göre Ulfric Stormcloak'un buradan kaçması için, yani Solitude'den kaçması için kapıları açmış Roggvir. Bu yüzden de idam ediliyor kendisi. İdam sebebi bu aslında.
Yani imparatorluğun aradığı bir kişiye kapıları açmak ne bileyim biraz garip. Bir de üstüne yani o adamın sağ çıkmayacağı malum bu işten. Biz üzerine tepesine bineceğimiz için Imperial olup ölecek yani, kaçarı yok. Ulfric Stormcloak ihanetinin bedelini ödeyecek. Thalmor ajanı kendisi zaten. Şimdi biz Solitude'a gidelim. Hızlıca. Stormcloak kampı varmış bu tarafta. Dragon Bridge köprüsü burası. Ha, tilki. Bu köprü malum, bu aynısından şeyde de var. Sovngarde'da da var. Oyunun sonunda gideceğimiz yerde. Dragon Bridge köprüsü şeye giden, Solitude'a giden bir köprü. Oraya özellikle yapılmış. Bu Dragon Bridge'in de tarihi biraz ilginç. Şehir inşa küçük, daha küçük bir kasabayken Solitude, Nordlar tarafından, Antik Nordlar tarafından bu şey inşa ediliyor, köprü Dragon Bridge. Hem Stormcloak hem de Imperial için aslında can alıcı bir nokta. Vital dediğimiz durum bir nokta. Sivil savaşta Dragon Bridge çok önemli bir yere sahip. Yıkılabileceği endişesi var buradaki halk tarafından Dragon Bridge'in. Ki zaten öyle bir şey olmayabiliyor. Olmuyordu zaten de. Bu ne? Baldrus.
I'm on a pilgrimage to the shrine of Azura, the goddess of twilight.
Ha. Ben de Necromancer falan sandım.
If you'll excuse me.
Değilmiş. Güzel.
Need something?
Yok yok, bir şeye ihtiyacım yok. Dragon Bridge'de yaşayan bazı aileler de var. Holgeir ve Olda. Dragon Bridge aslında bu kasabanın ismi Dragon Bridge. Köprü öyle olduğu için. Ve buraya Solitude'a giden noktayı çok iyi derecede koruyan bir yer Dragon Bridge. O yüzden çok büyük bir öneme sahip. Başka yerden gördüğünüz gibi ta buralardan Hannibal gibi dolaşmaları gerekiyor ki Solitude'a gelsinler. Solitude'a giden yegane nokta yaya olarak gidebileceğiniz Dragon Bridge var. Buradan bu marştan yani bataklıktan geçemiyorsunuz çünkü malum yer. Ve çok sıkıntılı bir yer. Buradan kuşatamazsınız bir şehri. Mecburen buradan kuşatılıyorlar. Bu sebeple Dragon Bridge çok önemli bir yere sahip Skyrim tarihinde. Yani hem Imperial hem de Stormcloak'lar burayı ellerinde tutmak istiyorlar. Çünkü her ne nasılsa Roma dünyanın en önemli şehri ise Solitude da Skyrim için öyle.
Tabi buranın ticari anlamda da bir önemi var. Çünkü East Empire Company şeyi var. Merkezi var, warehouse var, deposu var. Bu ticaret firması, şirketi diye, firma <laughs> değil. Ticaret şirketi bir tane. Evet, Solitude'a geldik arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.